Kurallar çekildi, fikstürler belirlendi ve UEFA kadro listeleri verildi. Galatasaray'ın bu hafta başlayacak Şampiyonlar Ligi serüveni için artık net konuşmanın vakti geldi. Sizlerin de artık iyi bildiği gibi Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde sırasıyla Eintracht Frankfurt, Liverpool, Bodo Glimt, Ajax, Union Saint-Gilloise, Monaco, Atletico Madrid ve Manchester City ile karşılaşacak. Pek çok veri ve istatistik firması Şampiyonlar Ligi takımlarına yönelik güç endeksleri, olası puanlar ve sıralamalara dair veriler paylaştı. Biz de bu verileri inceleyip artılarına ve eksilerine bakıp örneklerle birlikte yeşil zeminin gerçekleriyle kıyaslayacağız. Football Meets Data verilerine göre Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dörde kalabilme ihtimali yüzde kırk altı olarak belirlendi ve sıralama tablosunda yirmi dokuzuncu sıraya yerleştirildi. Burada şöyle bir not düşmek istiyorum. Bu veriler yayınlandığında Galatasaray henüz Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan transferlerini gerçekleştirmemişti. Peki bu sıralamalar gerçeği ne kadar yansıtıyor? Gelin biraz daha yakından bakalım. Ama öncesinde bu tarz içeriklerin devamı için abone olursanız ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Football Meets Data'nın geçtiğimiz yıl Şampiyonlar Ligi için yaptığı sıralamada ciddi yanılma payları görüyoruz. Geçtiğimiz yıl ilk yirmi dörde kalma ihtimalini düşük gördüğü Brest, Feyenoord, Celtic ve Kulüp Brugge gibi takımlar turu geçerken tur atlaması çok rahat görülen Stuttgart, Leipzig, Bologna ve Girona gibi beş büyük ligden katılan takımların ciddi hüsran yaşadığını gördük. Şimdi gelelim bu verilerin yanılma paylarının sebebine. Bu tarz istatistik ve veri firmalarının çeşitli parametrelerden oluşan bir değerleme biçimi var. Bu parametrelerden bazıları takımın bulunduğu yerel ligin reputasyonu, ligin rekabetçiliği, takımın yakın geçmişte Avrupa kupalarındaki performansı, kadroda bulunan oyuncuların yaşları, teknik direktörün oynanacak turnuvadaki ortalama puanı, kadroda bulunan oyuncuların uluslararası alanda deneyimi gibi onlarca parametrenin sonucunda oluşan bir değer bu. Bu değerlemeler özellikle listenin üst tarafları yani favoriler için büyük bir oranda isabetli olsa da sıralamada aşağı doğru indikçe isabet oranı ciddi oranda azalmakta. Benzer yanılma paylarını Opta'da da görüyoruz. Mevcut ilk on iki takımda yüzde yetmiş beşlik bir isabet oranı sağlarken yirmi dört ile otuz altı arasında bulunan son on iki takımda on ikide beş, hatta averajla elenen Dinamo Zagreb'i de bu listeye eklersek isabet oranı on ikide altıya yani yüzde elliye kadar düşüyor. Bu güç endeksi işleyişini daha iyi anlamak için bir örnekle açıklayalım. Geçtiğimiz sezon Kulüp Brugge Football Meets Data'ya göre yirmi dokuz, Opta'ya göre ise yirmi yedinci sırada yer almasına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde önce playoff'lara ardından da son on altı turuna yükselmeyi başardı. Geçtiğimiz sezon kendi liginde şampiyonluğu Union Saint-Gilloise'ya kaptıran Kulüp Brugge, buna karşın Avrupa'da beklentilerin üzerine çıkarak büyük bir başarıya imza atmıştı. Takımın bu etkileyici Şampiyonlar Ligi performansında kilit rol oynayan Chemsdine Talbi, Maxim de Cuyper ve Ardon Jashari gibi önemli isimler takımdan ayrıldı. Yerlerine potansiyelli gençler transfer edilse de bu oyuncuların hemen fark yaratması beklenmiyor.
Haliyle kadroda reel bazlı bir gerileme olmasına rağmen Kulüp Brugge'ün bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kalma ihtimali, bakın playoff veya son on altı demiyorum, çeyrek final ihtimali yüzde on yedi civarında. Yani yakın zamanda turnuvanın kendisinde yakaladığınız başarı güç endeksini en çok etkileyen faktörlerden biri. Bu tarz örnekleri farklı turnuvalar üzerinden de çoğaltabiliriz. The Athletic de Şampiyonlar Ligi takımlarına dair bir sıralama yapmış, ona da hızlı bir şekilde değinelim. Bu sıralama diğer sıralamaların aksine biraz daha hibrit modelde hazırlanmış. Hem büyük veri havuzundan faydalanmışlar hem de bireysel görüşlere yer vermişler. Burada ilk dikkat çeken unsur beş büyük lig takımlarının tamamının ilk yirmi dörtte yer alması. Ki ilk beş büyük ligden katılan takım sayısının yirmi iki olduğunu da belirtelim. Yola devam etmek için kalan iki kontenjan da Ajax ve P S V için ayrılmış. Temsilcimiz Galatasaray ise listede kendine yirmi sekizinci sıradan yer bulmuş. Ve temsilcimize dair şöyle bir analiz yapılmış. Avrupa'da kupa kazanan tek Türk takımı olmanın haklı gururunu yaşayan Galatasaray'ın bu sezon benzer bir başarıyı tekrarlaması pek mümkün gözükmese de playoff'a kalması güçlü bir ihtimal. Son üç sezonda ligde sadece yedi kez mağlup olmaları, Osimhen'in bonservisini almaları ve onu kanatlardan besleyecek Sané'nin varlığı Galatasaray'ı dişli bir rakip haline getiriyor. Kimsenin emeğine saygısızlık etmek istemem ama sanırım Atletik ChatGPT'ye Galatasaray nasıl bir takım diye sormuş ve aldığı cevabı olduğu gibi yapıştırmış. Yakışmadı Atletik. Gerek insan algısı gerekse datalardaki temel vurgu Premier Lig, La Liga, Bundesliga, Serie A ve Lig birin diğer liglerden fersah fersah önde olması ki bu doğru bir yaklaşım. Ama şöyle bir şerh koymak gerekiyor. Takımların kadro ve oyun güçleri diğer parametrelere göre çok daha geride kalmış gibi görünüyor. Yani videoyu bir paragrafta özetlemek istersek bu güç endeksini en çok etkileyen iki parametre takımın bulunduğu ligin gücü ve yakın geçmişte Avrupa'da özellikle Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olması. Çünkü güç endeksinde en yüksek organizasyon Şampiyonlar Ligi. Bu sene yayınlanan güç endekslerinin ne kadar isabetli olacağını, özellikle Galatasaray için ne ölçüde gerçekçi sonuçlar vereceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Veriler her ne kadar önemli olsa da yeşil zemin her zaman kağıttan okunmaz. Dacalcio'dan sevgilerle.